Arkadaşlar merhaba. Ee, küçük esnaflar, büyük esnaflar, orta esnaflar, hepinize selam olsun. Ee, bundan iki üç ay önce e, bir program arayışına girmiştim. Hani ben şu nalbur sektöründeyim. Nalbur işi yapıyorum. Ee, bildiğiniz gibi nalbur işinde e, binlerce kalem ürün var. E, tesadüfen internette dolaşırken e, Tilda iki bin yirmi bir en kolay muhasebe programını e, gördüm arkadaşlar. Ondan sonra iletişime geçtim. iki üç ay önce bana bu yazılımı, programı kurdular bilgisayarıma. E, o kadar güzel ki kullanımı, o kadar e, kolay ki. O yüzden e, bu videoyu çekme gereği duydum. Neden? E, çünkü bizim işimizi, aynı işi e, yapı market, nalbur sektöründe olan e, arkadaşların gayet faydalanabileceği, e, yararlanabileceği bir program arkadaşlar. Öncelikle dediğimiz gibi çok kolay, çok basit. E, her şey e, gözünüzün önünde. Cari hesaplar, stok. Burada e, cari hesaplara tıkladığımızda cari hesapları görebilir. E, veresiye, alış, satış, her şeyinizi detayını görebilirsiniz. Mesela mouse'la da bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bastığımızda e, bir müşterimizin cari hesabını görebilir, alacak vereceği görebilir ve e, bunun çıktısını alabiliriz. Şöyle escape dediğimizde geri çıkış yapabiliriz. Stoklara bastığımızda bütün stoklarımızı görebiliriz. E, gördüğünüz gibi altı bin sekiz yüz seksen kalem ürün var şu anda e, iş yerimizde. E, daha fazlası var ancak girişlerini henüz yapamadığımız çok ürünümüz var. Burada da ürüne tıkladığımızda mouse sayesinde hani e, alışları gösteriyor, görüyorsunuz. E, şu kadar ürün almışım. Satışlara tıklarsanız şu kadar satışını yapmışız ürünlerin. Dediğimiz gibi ön panel çok kolay arkadaşlar. E, banka, kasa, fatura kesebilir, alabilir, irsaliye, personel takibi, teklif hazırlayabilir. Ki e, daha birçok güzel özelliği var. Bu yüzden e, faydalanabileceğinizi düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi e, stokta azalan veya eksilen ürünleri görmektesiniz. Bu da her programı açışınızda e, karşınıza çıkacaktır. Eksiklerin burada takibini yapabilirsiniz. Şimdi size en önemli göstermek istediğim yer şu arkadaşlar. E, Perakende satış bölümü. Buna tıkladığımızda şimdi benim ekranım dokunmatik. E, ancak bu işlemler mouse ile de yapılabilir. Çok da gayet kolay, rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi perakende satış bölümü karşımıza geldi. E, Burada ürünler var. Buradaki ürünler nedir? Barkodsuz ürünler. Barkodlu ürünleri zaten barkod okuyucudan geçireceğiz. Barkodsuz ürünleri şu platforma koyarak buradan rahatlıkla satışını yapabilirsiniz. Mesela bir merdivenin barkodu olsa dahi bunu okutması çok zor olur arkadaşlar. Buradan otomatik olarak tıkladığınızda hemen hesabını yapacaktır. Ve yanında ne vardır? Hırdavat bölümü vardır. Yedek parça bölümü vardır ve ek aparatlar gibi bir sürü bölümler, gruplamalar yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Mesela bir nalbur, bir yapı marketin en çok sıkıntı çekeceği olay ürünler şunlar arkadaşlar. E, P P R C bölümü. Gördüğünüz gibi yirmilik iç dişli dirsekler, dış dişli dirsekler ve hemen yanında pimaşlar bölümü ve e, sarı bölümü, e, nipeller, e, orantılı nipeller gibi ve yanında da galvaniz e, ürünler bölümü bulunmakta. Şimdi neden en sıkıntılı bölüm bu diyorum arkadaşlar? Biliyorsunuz dirseğin yirmiliği var, yirmi beşliği var. Her seferinde bir müşteri karşınıza liste getirdiğinde e, listelerle uğraşmayın, cebelleşmeyin diyerekten gayet güzel bir tasarım yapmış arkadaşlar. Onun için e, sizin için çok faydalı olabileceğini düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. E, siz de deneyin, kullanın gibisinden veya ilgilenirseniz e, arkadaşlarla iletişime geçebilirsiniz. Mesela pimaşlara tıkladığımızda elliye iki yüz elli pimaş, elliye beş yüz pimaş gibi e, ve iskontosunu yapabilir. E, T L bazında, yüzde bazında gibi iskontolar. Ondan sonra satışını nakit yapabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım. yüz ellilik dirsek, yüz elli çatal. Atıyorum on boy e, elliye iki yüz elli. E, P P R C bölümüne gelelim. Atıyorum beş boy yirmilik boru gibi. İşte e, şu ekran sizi bütün listelerden kurtaracak arkadaşlar. Atıyorum P M, e, P P R C listesine, Pimaş listesine, sarı listesine, galvaniz listesine her daim bakmanıza gerek yok fiyat vermek için. Bu ekranda hepsini yapabilir ve en güzeli ise e, tüm sattığınız ürünler stoklardan düşecektir. Bu çok önemli ve gün olarak veya ay olarak e, kar ve zararınızı bu program sayesinde takip edebileceksiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Ee, biz bunu aşağı yukarı üç aydır kullanıyoruz ve üç aydır hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Ee, gayet de satışlarımızı doğal, güzel bir şekilde yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Açıkçası bu program bizi çok rahatlattı. Biz nalbur sektöründeyiz. yedi bin sekiz bin kalem ürünümüz var. Ee, biliyorsunuz siz de nalbur sektörü sıkıntılı bir çeşit ürünü olan sektör. O yüzden bu programı size e, ivedi olarak tavsiye ederiz arkadaşlar.
Ondan sonra mesela burada okuttuğumuz ürünleri hepsinin e, satışını yapabiliriz. İstersek şu anda veresiye satabiliriz. Şuradan e, müşteriye tıklarsak atıyorum Ahmet, Mehmet gibi e, müşterilerin hesabına ekleyebilir. Mesela şunu seçelim. Gördüğünüz gibi Adem Özçelik mesela geldi. Buradan veresiye satabilir veya nakit olarak bitirebiliriz arkadaşlar. Şimdi mesela bir iki ürün okutalım arkadaşlar. Şunu iptal edelim. Şöyle yapalım. Mesela ürünü aldık. Şöyle okuttuk. Gördüğünüz gibi otomatik fiyatı çıktı. Şu ürünü alalım. Bunu da okutalım. Bunun da otomatik olarak fiyatı çıktı. Bu da kale e, kilit. Bunu da okutalım. Bunun da otomatik olarak fiyatı çıktı. İsterseniz siz burada iskontonuzu yapabilir. Atıyorum yüzde beş iskonto. Okey dedik. Otomatikman altmış bir buçuğa düşürdü arkadaşlar. Şimdi biz bu ürünü satarsak, hani müşteriye de bilgi fişi vermek istersek şöyle yapabiliriz. Nakit olarak basabiliriz veya mouse ile oynayabiliriz veya nakite basabiliriz. Kredi kartı ile satışı bitirebiliriz. Biz genelde klavye kullanıyoruz. Ekranımızda dokunmatik olduğu için e, ekran üzerinden bütün işlemleri yapıyoruz. Mouse'a pek ihtiyacımız olmuyor. Ancak e, dokunmatik ekranınız olmasa dahi mouse'la tüm işlemleri yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki bu satışı nakit bitirdik. Otomatikman satışı yaptı ve şuradan bize gördüğünüz gibi fişini verdi arkadaşlar. Şöyle bir fişi de gösterelim. Ee, indirim tutarımız belli. Hani biz burada müşteri ismi girseydik burada müşteri ismi yazacaktı veya borcu, bakiyesi gibi şeyler yazacaktı arkadaşlar. Bu da çok önemli. Dediğimiz gibi buradan kısa yol işlemleriyle yapabilir satışları ve ayrıca buradan okutabilir. Şöyle bir barkod okuyucunuz e, olabilir. Buradan okutabilir veya el barkodu. Bununla da e, piyasada yüz yüz elli liraya kadar satılıyor arkadaşlar. Bununla da okutma işlemlerini yapabilirsiniz ve rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Ondan sonra e, mesela ne diyelim? E, şuradan hemen bir müşteri seçelim arkadaşlar. Deneme müşteri diyelim. Buna da veresiye satışı yapalım. Otomatikman fişini bize verdi. Ne diyor? Şu kadar ürün tutmuş, şu kadar almış, bunları almış, bu fiyatları almış ve bakiyesi şu anda yüz kırk dört seksen beş T L olarak e, fişini bize verdi. Biz bunu müşteriye verebiliriz. E, bilgisi olsun veya burada borcunu görsün, herhangi bir sıkıntı yaşamasın. Şimdi en önemlisi ise şu özelliğini göstereceğiz arkadaşlar. Buraya barkodsuz ürünlerinizi koyabilir veya barkodlanacak ürünleriniz varsa şayet şöyle yapabilirsiniz. Tilda iki bin yirmi bir çok yönlü, çok özellikli bir program olduğundan dolayı mesela mouse'la yapayım şu anda işlemleri. Stok bölümüne girdim. Şuradan barkod işlemleri diyorum arkadaşlar. Barkod yazdır. Atıyorum ne yazdıralım? Mesela dirsek diyelim arkadaşlar. Ee, ne olsun?
E, şuradan bir tane seçelim. üç çeyrek sarı dirsek seçtik arkadaşlar. Burada hazır şablonlarımız var. Etiket boyutumuza göre, barkod yazdıracağımız boyuta göre. Şuradan da üçlü dikey etiketi seçtik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradan hemen e, yazdır diyoruz. Kaç adet yazdıracaksın diyor bize e, Tilda. Hemen şuradan, pardon, şuradan yazdır dedik. Şurada kaç adet yazdıracağımızı atıyorum. Bundan beş sıra bize yazdır. Yani e, üçlü olsun etiketimiz. üç kere beş, on beş tane bize e, etiket verecek arkadaşlar şu anda. Mesela ben şu anda yazdır tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi hemen şuradan otomatikman barkodlar çıktı. Şu barkodu alabilirim. Hemen şöyle atıyorum, ürünlerin üzerine yapıştırabilirim gibi mesela arkadaşlar. Ee, hiçbir zorluğu yoktur. Tek programda bütün işleri hallediyorsunuz. Mesela bu büyük etiketimiz diyelim. Büyük ürünlere yapıştırmak için. Hemen şuradan bunu kapatalım. Diyelim ki biraz daha küçük etiket olsun. Hemen şöyle yazdır diyelim. Gene beş tane olsun. Yazdır. Tekrar yazdır diyelim. Hemen bakalım şuraya gene. Diğer barkod yazıcımızdan çıkıyor. Gördüğünüz gibi ufak etiketleri de yazdırabiliyorsunuz. Şöyle ürünlerin üzerine yapıştırabilir. Mesela şöyle yapalım. Şu ürünün üzerine bunu yapıştıralım ve bu etiketi okutalım şimdi arkadaşlar perakende bölümünde. Neydi bu? Sarı dirsek. Burada yazan üç çeyrek sarı dirsek. Bunu kapattık. Bunu da kapattık. Perakende bölümüne geldik arkadaşlar. Gene perakende satış bölümümüz açılıyor. Şöyle hemen bakalım. Gördüğünüz gibi üç çeyrek sarı dirsek. Yazdırdığımız barkodu kendisi tanıdı, kendisi okudu ve tek bir platform, tek bir sistem içerisinde bu işlemi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar diyeceğim şu ki, e, dediğim gibi bu programı, e, bu videoyu çekme nedenim, biz bunu iki üç aydır kullanıyoruz. Gerçekten de çok rahat ettik. Hani veresiyelerimizi, stoklarımızı, çek ve senetlerimizin takibini çok kolaylıkla yapabildiğimiz için hani siz de faydalanın, herkes faydalansın diyerekten bu program şey bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Kimler faydalanabilir? Atıyorum kırtasiye, elektrikçi, tuhafiye, tekstil, giyim, market, tekel bayi, fırın, pastane, restoran, kafe ve daha sayamadığımız birçok e, küçük, büyük, orta ölçekli esnaflarımız bu programı kullanarak gayet rahat edebilirler arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi karbosan ürünleri burada. Tıkladığımızda çıkar. Rulolarımız burada. İnşaat çivilerimiz, e, spiral bağlantı hortumlarımız. E, çok kolay. Sadece basın.
Satışını yapacağınız ürünlere tıklayın. Atıyorum kaç tane? yirmi tane mi satacaksınız? Satın. Atıyorum dokuz tane mi satacaksınız? Satın. Anında şuradan da veya buradan da veya mouse'la da mouse'la yapalım. Nakit tuşuna bastığınızda otomatikman satışınızı yapacak. Bütün stoklardan düşecek. E, elinizdeki stok sayısını bileceksiniz. E, cariye veresiye olarak satıyorsanız caride ki carinin bakiyesini bileceksiniz. Ne zaman verdiğinizi bileceksiniz. Hiçbir şekilde işlerinizde, sisteminizde bir aksaklık olmayacak arkadaşlar. O yüzden e, size özellikle Tilda iki bin yirmi bir e, ön muhasebe programını, barkodlu hızlı satış programını tavsiye ederim. E, avantajlarını siz zaten kullandığınız zaman göreceksiniz arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum ve hoşça kalın. Tamam, bitir.